Müzik koymak istemedim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğrul. Hemen kayıt bitmeden hemen biraz animasyon izleyelim. Animazi dur. Animazi ya çıkar arkadaşlar. Animesi yok. Ben bir Seba animasyon. Arkadaşlar canlı yayın kilidi açıldığında ikinci yayında sizlerle birlikte bence yayın yapalım Menant. Biraz daha animasyon izleyeceğiz arkadaşlar. Bu da ikinci bölümü. Hemen geliyorum, bekleyin. Köy halkı mutluyken biz.
Arkadaşlar, bir de derleme animasyonu izleyeceğiz. Bakın. Normal diyor. Tamam, bu kadar yeterli. Ay. yedi saniyelik bir animasyon izleyeceğiz.
<laughs> This town ain't big enough for the two of us. That is because you are twenty feet tall.
Canım arkadaşlarım, video bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca Seba gol alacağım yakında. Size inşallah. <laughs> Arkadaşlar, bir de bonus olarak şu videoyu izleyin bakın. Robin inşallah kızmazsın.
Yo quiero Taco Bell.
Bonus olarak bir de bir tag reklamı izleyeceğim.
Kusura bakmayın ya. Bir tane araba durmadı. Otobüs doluydu. Almadı. Me- Metro ulaşmak zaten kısmet olmadı. Yani hani koşa koşa gelmekten başka çarem kalmadı. Koştum hep. Çok mu geç kaldım ya? Niye öyle bakıyorsunuz?
Ulaşımda taş devrini kapat, TAG devrini aç. Sen de TAG'ı indir, sana özel aracın dakikalar içinde sürücüsüyle gelsin. Ulaşımda TAG devri.
Ayrıca arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, okullar açık zaten. Yani videolar gelecek ancak size kötü haberim var. Maden işi iki haftaya ertelendi arkadaşlar. Ya da çekebilirim belki. Ee, tabii ki de erteleyemezsem. Bay bay.